Gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sanarsın kış gibi şol zemherir olmuş gibi, bir dem beşaretten doğar hoşbah ile bostan olur. Bir dem gelir İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem gelir İsa gibi ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibre biner Firavun ile Haman olur. Bir dem döner Cebrail'e rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur miskin Yunus hayran olur.